Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Risale-i Nur hizmettir buyurdunuz. Aczmendi de hikmet içinde bir hikmet idi. Zamanı geldi zuhur etti diyebilir miyiz? Diyebilirsin. Daha da Risale-i Nur bitmedi yani. Aczmendi ile bitmedi. Daha neler çıkar? Daha neler çıkar? Şimdilik. Şimdilik Aczmendi iyi görünüyor. Risale-i Nur dairesi içerisinde şimdilik Aczmendi en istikametli, en dürüst, en istikametli giden harekettir. Sebebini de söyleyeyim mi? Daha zengin olmadık. Sebebi bu. Yani para kapımızı çalmadı daha. Eğer kapımızı para çalarsa o gün inna lillah ve inna ileyhi raciun Aczmendi'nin de salasını okuyun. Rabbimiz şimdilik bizi bundan muhafaza ediyor. Herkes, çoklarının hoşuna gitmez bu konuşmam ama diğerlerini götüren felaket buydu. Maddi rekabet. Maddeyi bölüşememek. Sebebi budur yani. Daha Risale-i Nur gibi çok şeyleri Cenab-ı Hak çıkarır. Biz son değiliz yani. İzzettin Kasım kardeşim. Ya Aczmendilerin içinden çıkarır. Veyahut dağın başına bir adam getirir Allah. Allah'ın hikmetinden sual mı olur? Dağın başındaki çobanı değnek bıraktırır, getirir burada. Allemelere allemelik yaptırır. Allah bu.